Efendim Bayram abi. Şu an bölgedeyiz. Araçlara, tıra araçlarımızı yüklüyoruz. Hatay'daki depremzedeler için kurye camiası olarak motokurye arkadaşlarımızla motorlarımızı topladık. Antalya Muratpaşa Belediyesi vasıtasıyla, onun aracılığıyla Hatay'a motorlarımızı götüreceğiz. Orada AFAD ekibine destekte bulunacağız. Elimizden geldiğince gitmeyen bölgelere, araç geçmeyen bölgelere motorumuzla erzak ve gıda yardımı yapacağız. Allah'ın izniyle bugünleri de atlatacağız inşallah.
Düz gelsin, düz gelsin, böyle gelsin, bozma.
Zafer abi aradım.